Bahçe sıra dolu mu? Dolu. Sen de dolacak mısın Osman? Dolarım. Hadi Osman. eşekler! Eşşoğlu eşekler! Eşşoğlu eşekler sizi! Bana bak! Bir daha girecek olursanız bacaklarınızı kırarım ben sizi! Sizi eşşoğlu eşekler! Bana bak! Bir yakalarsan bacaklarınızı kıracağım! Anladın mı? Bir daha dönmeyin buraya lan! Serseriler be! Ah. Bacaklarınızı kıracağım bir daha gelirseniz. Teşekkür ederim, gidebilirsin. Al teşekkür ederim. Cemile teyze! Cemile teyze! Cemile teyze! Ne oldu? Ne oldu çocuğum? Bunu alacak mısın Cemile teyze? Ne amca haber gönderdi? Cemile hanım alsın Osman alsın dedi. Osman nerede? Ayakkabının öbür tekinin içinde. E, ayakkabının öteki teki nerede be çocuğum? Demi amcanın bahçesindeki ağacın tepesinde. miyiz? İn dedim sana. İnmem, inersem kulağımı çekersin. Çekerim elbet. Niyeymiş? Bu meyveler her ya hakkım hakkı bir kere. Hayır efendim, burası benim. Benim hakkım, anlaşıldı mı? Kimseye de yedirmem. Bu ağacın tohumu sen mi yaptın hocam? Sen mi diktin? Bana bak, bu ağaçlar ben doğduğumdan beri buradaydı. Babamdan bana miras kaldı. Babam mı yaptı bu ağacın tohumunu? Hırsız. Sen, sen hırsız. Babam ne hırsızmış seni? ben sana gösteririm. İn aşağıya çabuk. İn, in aşağıya. Biliyor musun aşağıya? İn aşağıya. İn aşağıya dedim. İn, in aşağıya şekeri bin damladı. Ah! İn, in, Ne bebeğim? Ne yapmayın. At, Atmayın, vurmayın. Vurmaya çalışıyorum ama bütünle erişemiyorum. Öf! <laughs> Lemi Bey, yapmayın. Allah aşkına <laughs> çocuktur. L L L ama bana hırsız demesini biliyor. Oğlum oh, ne yapıyorsun sen orada? Ne yapacak? Meyveleri mi çalıyor? İn aşağı. Gabuk in aşağı. İnme inersem kulağımı çekecek. Çekmeyecek. Çekecek, kendi dedi. Lemi Bey, çekmeyeceğim deyin deyinsin. Çekeceğim işte. Bak gördün mü? İn oğlum, in. Lemi Bey, siz gidin de çocuk insin hadi. Hadi oğlum in aşağı gitti. Gel. Yürü, yürü. Dur. Uzat ayağını. Oğlum uzatsana ayağını. Yürü. yakalandın işte sonunda. Bakalım ne yapacaksın? Lemi seni iyice mimledi. Geri dalıyorum bahçesine. Oğlum niye öyle yapıyorsun? Sen benden iste, ben sen hangi meyve istiyorsan alayım. Biliyorum anne. De. Ben meyve istediğim için dalmıyorum ki Lemi'nin bahçesine. E niye dalıyorsun o zaman? Lemi'nin bahçesine dalma koşuma gidiyor da ondan. Sinirlenince gözleri kızarıyor. Böyle yüzü şişiyor. Hey, çeşirin! böyle koşuyor. Ört aşık herifler. <laughs> anne sen çok güzel olmuşsun. <laughs> Elbisen ee, de çok güzel. Televizyondaki kadınlara benzemişsin. Herhalde güzel bir şey söyledin. Teşekkür ederim. Sen niye yanına ayak yürüyorsun anne? E senin peşinden bu topuklu ayakkabılarla koşturmak kolay değil. Niye topuklu ayakkabı giyiyorsun? Kadınlar topuklu ayakkabı giyer. Niye? Bilsem. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.